Merhabalar. Bugün ince lif ipiyle ve 2 numara tığımızla kolay ve basit ama şık duran bir şal örneği yapacağız. Şalımızın başlangıcı için 5 tane zincir çekiyoruz. İlk zincirimize batıp dolayıp çıkartıyoruz. Ve bir ilmekle tığımızdaki ilmekleri birleştiriyoruz. Bir yuvarlağımız oldu. Gördüğünüz gibi. 3 zincir çekeceğiz. 5 zincir çektik. Yuvarlağımızı oluşturduk. Şimdi 3 zincir çekeceğiz. Boşalacağız. Yuvarlağımızın içerisine battık. Tekrar doladık ve ipimizi çektik. Tığımızı tekrar dolayıp iki seferde ikişer ikişer çıkartıyoruz. Şimdi tekrar yapacağız. Boş dolayacağız. Yaptığımız halkanın içerisine batacağız ve ipimizi çekerek uzatarak yeni bir ilmek yapacağız. Tığımızı dolayacağız ve iki seferde çıkartacağız. Bu şekilde yan yana tam 6 tane yaprak yapacağız. Boş dolayacağız. Halkadan geçireceğiz. İpimizi çekeceğiz. Uzatacağız ve iki seferde çıkartacağız. Bu üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. 6 tane uzatmalı, 6 tane uzatmalı yaprağımızı yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekeceğiz ve yine yuvarlağımıza batacağız. Bir kere de çıkartacağız. 5 zincirli halkamızı yaptık. 3 zincir ördük. 6 tane uzatmalı ilmek yaptık. 4 zincir ördük, bitirdik. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir öreceğiz ve yine aynı halkanın içerisine 6 tane uzatmalı yaprak yapacağız. İkişer kere çıkartıp Evet. 6 tane uzatmalı ilmeğimizi yaptık. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekeceğiz. Aynı yuvarlağın içerisine batacağız. Bir tığda 2 ilmek var. Boşalıp ikisini birden çıkartacağız. Fiyonk gibi oldu. Bu şekilde başlangıç yaptık. Bundan sonrası bu yaptığımız fiyonkların üzerine örülecek. Ve bütün uzunluk boyunca hep aynı. Şimdi başlangıç için, ikinci sıraya başlangıç için 6 tane zincir çekiyoruz. Çektik. Modelimizi çeviriyoruz. Şurada gördüğünüz uzatmalılarla zincir arasındaki boşluğa önce boş doluyoruz. Sonra bu gördüğünüz boşluğa batıyoruz. Yine ipimizi çekip uzatıyoruz ve yine iki seferde çıkartıyoruz. Aynısını 6 kere tekrarlayacağız. Boş dolayacağız. Boşluğun içerisine batacağız. Uzatarak, çekerek uzatacağız. İki seferde çıkaracağız. 3 oldu. 4, 5 ve 6. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekeceğiz. Ve yine boşluğa batıp boşalıp bir kere de çıkaracağız. Şimdi tekrar 6 tane zincir çekeceğiz. Ve bu ilmekte, bu yaprakta yaptığımız bütün işlemleri baştan yapacağız. 6 tane zincir çekeceğiz. Motifi çevireceğiz. Zincirle uzatmalı yapraklar arasındaki boşluğa yine 6 tane uzatarak trabzan yapacağız. Örmesi çok kolay, çok pratik ve çabucacıkın bitiyor. Oturduğunuz yerde bir günde dilediğiniz uzunlukta bir şal yapabilirsiniz. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha. 6. 6 tane uzatmalı trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekeceğiz ve bu yaprağı da gene aynı boşluğa batacağız. Bir kere de çıkartacağız. Bu yaprağı da bitireceğiz. Şimdi yine baştan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip motifimizi çevireceğiz ve bu yaptığımız yaprağın aynısını buradaki boşluğa yapacağız.
Altıncıyı da yapıyoruz. Bitirirken de ne yapıyoruz? 4 tane zincir çekip boşluğa batıyoruz dolamadan. Sonra bir tane boşalıp çıkıp çıkartıyoruz. Bu şekilde. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu boşluklar sonra ördükçe kapanıyor. 5 tane zincir çektik. Halkamızı oluşturduk. Ondan sonra 3 zincir çektik. Şu uzatmalı trabzanlarımızı yaptık 6 tane. Yine 4 zincir çektik, kapattık. Yine 3 zincir çektik. 6 tane uzatmalı trabzan yaptık. 4 zincir çektik, kapattık. Ondan sonra zincirle bu uzatmalı yaprakçıklarımızın olduğu aralığa bu yeni yaprağı döşedik. Bu şekilde yeni yaprağı tabii ki 6 zincirle başladık. Motifimizi çevirdik. Zincirle uzatmalı trabzanın olduğu aralığa yeni yaprağı döşüyoruz. 6 tane uzatmalı trabzan. Sonra 4 zincirle kapatıyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Motifi başlatıyoruz. 6 tane uzatmalı trabzan yapıyoruz. 4 zincir çekip motifi kapatıyoruz. Şimdi bunu uzatalım.
Evet, motifimizi uzatarak çok şık bir fular yapabilirsiniz. Veya boyunu biraz daha arttırıp elbise ve tunikleriniz için çok güzel bir kemer yapabilirsiniz. Ya da modelleri birleştirip boyunluk olarak kullanabilirsiniz. Tamamen yaratıcılığınıza hizmet eden bir model. Eminim sizler daha güzellerini yapacaksınızdır. Şimdiden ellerinize sağlık.